Karmaşık konuları ve figürleri herkesin anlayabileceği şekilde ele aldığımız yeni bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Bugün masada oldukça ilginç bir isim var, Jordan Peterson. Milyonlarca insana ilham veren ama aynı zamanda da sert tartışmaların odağında olan bu Kanadalı profesörün inanılmaz yükselişini hep beraber inceleyeceğiz. Peki bu yolculukta rotamız nasıl olacak? Önce Peterson'ın akademik kökenlerine dalacağız, sonra onu bir anda dünya sahnesine fırlatan o meşhur dönüm noktasına bakacağız ve son olarak da milyonlarca insanda bu kadar derin bir yankı uyandıran mesajının sırrı neydi, onu anlamaya çalışacağız. Hadi o zaman işin en başına gidelim. Peterson henüz kimsenin tanımadığı, kendi halinde bir akademisyenken her şey nasıl başladı? Gördüğünüz gibi Peterson'ın geçmişi oldukça sağlam. Yani bir gecede ortaya çıkmış bir figür değil. Kanada'nın en iyi üniversitelerinden mezun olmuş, hatta kariyerinde bir Harvard profesörlüğü bile var. Bu da onun entelektüel temelinin ne kadar güçlü olduğunu bize gösteriyor. İşte bu sağlam akademik temelin üzerinde Peterson gerçekten de çok karmaşık konulara eğildi. Hatta öyle ki ilk büyük eserini ortaya koyması on yıldan fazla bir zamanını aldı. Peki neydi bu kadar üzerinde düşündüğü konu? Anlam haritaları. Bu kitap öyle bir çırpıda okunacak türden bir şey değildi. Oldukça yoğun, akademik bir metindi. Ama temel derdi şuydu: İnsanlar neden ideolojilere bu kadar sıkı sıkıya sarılır? Hatta bazen bu uğurda korkunç şeyler yapar. Peterson, insanın bu anlam arayışının kaosla başa çıkma yönteminin altını çiziyordu. İşte bu fikir, daha sonra milyonlara satacak olan önce kendi kapının önünü süpür felsefesinin de tohumlarını ekiyordu aslında. İyi de böyle derin akademik konularla uğraşan bir profesör nasıl oldu da bir anda küresel bir fenomene dönüştü? İşte kırılma anı tam olarak iki bin on altıda Kanada'da başlayan bir yasa tasarısı tartışmasıyla yaşandı. Olayın merkezinde T on altı olarak bilinen bir yasa tasarısı vardı. Aslında niyet oldukça netti. Trans bireyleri ayrımcılığa ve nefret söylemine karşı yasal güvence altına almak. Ancak Peterson bu tasarıya çok sert bir şekilde karşı çıktı. Temel argümanı yasanın sadece ayrımcılığı önlemekle kalmayıp insanları belirli zamirleri kullanmaya zorlayacağı yönündeydi. Yani ona göre bu bir zorunlu ifade dayatmasıydı ve bunu asla kabul etmeyeceğini çok net bir dille söyledi. Ve işte tam bu noktada ipler koptu. İki tamamen zıt kamp oluştu. Bir yanda Peterson ve onu destekleyenler bu ifade özgürlüğümüze bir saldırıdır diyordu. Diğer yanda ise eleştirmenler, hayır, bu insan haklarını savunmak ve trans bireyler için güvenli bir ortam yaratmaktır, sen ise nefreti körüklüyorsun diyorlardı. Bu karşı duruş adeta bir yangının fitilini ateşledi. Yayınladığı YouTube videoları milyonlarca kez izlendi. Kampüslerde protestolar başladı, hatta işler çığırından çıktı. Bir anda uluslararası medyanın gündemine oturdu ve ifade özgürlüğü savunucuları için adeta bir kahramana dönüştü.
İşte bu büyük fırtınanın ardından Peterson rotasını biraz değiştirdi diyebiliriz. Odağını artık kamusal tartışmalardan alıp bireyin kendisine çevirdi. Ve bu da bizi onu asıl fenomen haline getiren o meşhur kitabına getiriyor. Yaşam İçin on iki Kural. Bu kitap Peterson'ın o karmaşık akademik fikirlerini alıp herkesin anlayabileceği inanılmaz derecede basit ama bir o kadar da güçlü bir mesaja dönüştürdü. Dedi ki, dünyayı değiştirmeye çalışmadan önce kendi hayatının sorumluluğunu al, değişime kendinden başla. Kitap öyle soyut felsefelerle dolu değil, aksine çok pratik adımlar sunuyor ve her şey o kadar basit bir yerden başlıyor ki, mesela ilk kural, omuzlarını geriye atarak dik dur. Kendini başkalarıyla değil, dünkü kendinle kıyasla. Ve tabii ki o meşhur söz, dünyayı eleştirmeden önce kendi odanı topla. Peki bu dik dur meselesi sadece bir metafor mu? Aslında hayır, arkasında biyolojik bir mantık da var. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki duruşunuzu değiştirdiğinizde, yani daha dik durduğunuzda beyninizdeki serotonin seviyeleri artabiliyor. Serotonin ne işe yarar? Özgüveninizi arttırır, stresle daha iyi başa çıkmanızı sağlar. Peterson'a göre işte bu küçük fiziksel değişiklik adeta bir domino etkisi yaratıyor. Daha iyi hissediyorsunuz, kendinize güveniniz artıyor, kaygılarınız azalıyor ve bu da hayatınızdaki diğer sorunlarla mücadele etmek için size psikolojik bir güç veriyor. Peki ama neden? Yani sorumluluk al demek yeni bir şey değil. Neden Peterson'ın bu mesajı bu kadar büyük, bu kadar tutkulu bir kitlede karşılık buldu? İşte burada işin en can alıcı noktalarından birine geliyoruz. Peterson'ın mesajı özellikle modern dünyada kendini biraz kaybolmuş, amaçsız ve dışlanmış hisseden genç erkeklere doğrudan hitap etti. Onlara bir tür yol haritası, bir anlam ve sorumluluk duygusu sundu. Maskülinite krizi olarak adlandırdığı bu boşluğu doldurduğunu savundu. Ve bu mesajın ne kadar isabetli olduğu satış rakamlarıyla da kanıtlandı. Kitap sadece çok satmakla kalmadı, Amerika, İngiltere, Kanada gibi büyük pazarlarda bir numaraya yerleşti ve tam anlamıyla küresel bir fenomene dönüştü. Ve bu da bize en başta sorduğumuz soruya geri getiriyor. Herkesin sistemsel sorunları, dış faktörleri konuştuğu bir çağda birinin çıkıp hayır, önce içeriye bak, önce kendini düzelt demesi milyonlarca insan için neden bu kadar çekici geldi? İşte bu soru Peterson'ı günümüzün en etkili ve aynı zamanda en çok tartışılan düşünürlerinden biri yapıyor.